<laughs> Tarlaya gideceğiz ama annem zeytin katmışmış.
Hı?
Onu da yuvarlamadan gitmeyin dedi. Dönüyordu geriye zeytinliği.
Hı? Uzlar gitsin şuna.
Hazırlandık arkadaşlar da bahçeye gidiyoruz yine. Şöyle size bugün vlog gibi bir şey çekeyim dedim. Her gün bahçe, her gün bahçe. Vallahi sıkıyor sizi de ama vallahi işimizi gösteriyoruz arkadaşlar.
Şimdi geldiğimde bir daha yuvarlarım.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Şurada da anamın yeşil zeytinleri var.
Böyle böyle. Bulduğumu koyuyor anam işte.
Dilmesi, çıtla, şöyle şunlar.
Vurun işte neydi? Bura gölge diyelim güneş var.
Yeşil zeytinler gar bitti. Siyahlar da bitmek üzere yakında. Anacığım yeşilini de dildiyse bize gönderdi. İşte torunlara yaptı derken.
Var var anam çok da
Babam gitti. Hadi gidelim.
ısladı bura.
Dur. Eldivenleri aldık değil mi anne? Şu boş kasaya gerek var mı?
Bir şey.
Yok değil mi? Çuvala katılır.
Tavuklar yiyin bunları. Portakalları alalım mı?
Tırmıklarımız orada. Şu tırmıklar kalacak o zaman.
Hı.
Önce tripodumu alayım. <laughs>
Hı. Portakalları alalım mı? Yenir mi ki? Hı.
Alalım. Gitti adam. İşte.
Hı. Hadi bakalım. Nerede yemeğimiz? Orada ısıtalım.
Bu da yemeğimiz. Heh.
Hadi, hadi.
Yemeğimizi alalım. Hadi gidelim.
Hadi.
Ekmeğimizi falan koydun herhalde değil mi?
Koydum hanım. Her şeyimizi koyduk. Allah nasip ederse.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anacığımın çiçeklerini de soğuk almasın diye buraya kenara koymuş. <laughs> Ya şu zeytin bitsin de şu evin etrafını yapraklarını süpüremedik ya. Şu tarafı amcamgile ait de şu yolun üstünü süpürüveriyoruz.
Süpürdük gene döküldü anam. Gene döküldü. Öyle.
Geç bayağı oldu bir süpürdük ama gene aynı dökülmüş.
Bu hep şeye gidecek şimdi işte. Sıkılmaya gidecek. Toplandı.
Bunlar yağa gidecek zeytinler bunlar.
Ha, yaya gidecek. Bu evin önünde bu burası baksana başa kadar dolu işte.
Bu şekilde çuvala katılıyor arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor.
Bundan yol üstü değil.
Vallahi çarşamba pazarı gibi evin arkası. İnsan bazen de yoldan geçenden o utanıyor da yani.
Ama ne yapayım?
Şöyle yakından göstereyim.
Yapacak o kadar. İlla bu.
Vallahi zeytin bitmeyince zeytinler bu şekilde.
Ha, ha. Zeytin burada da güzeller varmıştır sesten. Orada bir tane eylem bağlı vardı o güzel.
Ha. Yeter yeter, bayağı bastırdım da ettim de ben.
Bastır anam zeytin işte.
Vallahi çarşamba pazarı gibi zeytin bitmeden bizim buranın yayıklığı geçmiyor. İşte yoldan tarafta olunca da biraz çok karışık gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Köyün geçim hali bu. Yapacak bir şey yok.
<coughs> Ha. Allah bu öksürük de var ya.
Zeytin bitti mi bu gideni tertemiz edeceğiz.
He?
Zeytin bitse baksana benim bu giden her şey. Odunumuz da geldi bak.
İşte odunumuz da geldi dün.
Ha?
Sağ olsun enişte kestirdi, getirdi, geldi, kesti. Motorla, traktörle de döküverdi dün. Daha da tarlada olduğu gibi kalık dallar var. Ayıklanacak yine. Anacığımın soba odunları çıktı. Bunlar yaşlı zeytinler arkadaşlar. Şimdi gittiğimiz bu şekilde yaşlı olanları aralarından hep enişte kesti. Şu taze dalları kaldı aralarında. Şimdi az sonra onları da göstereceğim sizlere. Bu dünkü gelenler yine odunları geldi de <coughs> yine dalları ayrıştırılacak yani. Allah tencere elimde bekliyor. Geziyorum. Heh.
Nereye?
Ne yaptın anne?
Niye? Tamam.
Almış. Şunu aldın mı, bunu aldın mı, bir şey unutmayalım diye hepimize soruyoruz. <laughs> Tarhamızı aldık. Vallahi şöyle kendimi de göstereyim. Çok soğuk sabah sabah. Haydi bakalım.
Ne yapalım yavrucuğum böyle işte.
Hadi bin. Heh, annem de aynaya baksın, bir süsleniversin.
Hı.
Ondan sonra çıkalım biz de. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Binmeyecek mi? Çıktıktan sonra mı bineceksin?
Bineceğim, bineceğim, bineceğim.
Hadi.
Bineceğim.
Hadi bakalım. Bazen babam çıktıktan sonra biniyoruz. Neyse ben de bineyim. Vallahi zeytin zamanı rezillik paçadan akıyor. Ama güzel, ben çalışmayı şey yapmıyorum arkadaşlar. Allah'ım sağlık sıhhat verdiği sürece çalışalım da. Ama her hafta sonu, her hafta sonu zeytin olunca bazen kızıyoruz ablamla anneme. Bu zeytini dikmeseydiniz böyle olmaz diye. Yola çıksın. Bineyim mi? Yola çık da binecektim. Neyse düdük çaldığına göre bin diyor babam bana. Yola çıktığında bineceğim dediydim baba da. Dur bekle. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Yemeği yemem kızım, yine zaten.
Allah'ım kazasız belasız.
Yemeğine çay bardaklar yok.
Kapanmadı.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hayırlı yolculuklar ver. Kazasızca belasızca.
Sabahleyin soğuktu, şöyle boynumu örtsün diye bu şekilde örttüm. Şey ama bende tiroid olduğu için boğazımı sıkıyor, bu şekilde örtemiyorum. Soğuk soğuk diye örttüm de annem çekişiyor bana dünden beri, boğazın altından bağla yazmanı.
Boğazını bağladın mı? Devamlı buranı bağla boynunu.
Öksürüğün geçmiyor diye. Ama ömüğümü sıkıyor benim. Şimdi acık duruyor. Az sonra boğazımı sıkar.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Baba yol serbest.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yolu
Sağ serbest. Eğer hızlı çıkarsan solda serbest.
Vallahi böyle arkadaşlar. Bugün bir vlog gibi çekeyim dedim. Dün tarlada kaybolduk. Kayboldum daha doğrusu. Babamın sapma dediği yoldan saptım. Ben hiç o taraftan gelmemiştim. Hep genelde buradan evine oradan biraz 15-20 dakikaya falan yürümeli bir mesafe ama araba geçmiyor bu taraftan. Ama <coughs> öbür köyden aradan yol geliyormuş, traktör yolu gibi. Orayı tarif etmişti babam bana. İşte dediğim gibi dün kayboldum.
Bayram zamanı
<laughs> Yengem de evde. Öyle canlar. Neyse bakalım biz gidelim.
Herkes işte burası büyük işte.
Birazcık da bahçeden de çekerim sizlere. Aynen öyle. Orası iş bahçesi işte diyor annem. Kepçeler falan çalışıyor.
Okul yapıyor gençler.
Kepçeler mi yapıyor acaba burada?
Al Allah Allah. Kalkar bir mahvetmişler bunları.
Vallahi buz tutmuş. Yollar gıra tutmuş, otlar bile.
Var.
Bembeyaz.
Oraya adamlar düzerlemiş güzelim.
Var. Ha?
Buz gibi. Düzerlemişler diye.
Neyse bakalım.
Dereye girişinde su gelmesin diye.
Bakar mısınız şu ağaçları? Şöyle kestik. Vallahi zeytin toplamanın en kolay hali bu şekli herhalde. <laughs> Dibinden diyeceğim ama dibinden de zor.
Annem bu ağaç dikilen belki 70 seneden fazla.
Belki 70 senelik var kızım bu ağaçlar diyor annem.
Diktik biz bunları ama ben ufak.
Baksanıza koca çınar.
Diktiğimizi biliyorum.
He.
Ama ufadım bak maşallah nasıl oldular.
Hatırlıyorsun yani.
Hı, hatırlıyorum ama alınmıyor kızım tepeleri.
Diki. He.
Gencelsin bari dedi. Bak öyle baksana enişten kesiyordu iyi oldu.
He. İşte evin oradaki biraz önceki gösterdiğim sizlere. Buranın zeytinleri arkadaşlar. Şöyle indirdik hep aşağıya. Şimdi bu seneye değil de öteki seneye çok güzel olur bunun zeytini.
Yeni sene yine güzel olur kızım.
Hem tepeleri çok yüksekte, ağaçlar alınmıyor. İşte şu gargılarla bakın şunlarla falan çırparız dedik. Çırpıştırıyoruz kenarlarını. Ama çok zor.
Bu dallar yeni sene böyle olur.
Heh. Çok zor alması, düşülür şaşılır diye Allah korusun. Ha, bu tarafı toplamamışız. Burada da var anne kenar. Burası kalmış. Dün yani zeytinlerin hepsi de başlı. Şimdi az sonra ablam gelirse şey yapacağız. Biraz yine odunlarını ayırıyoruz. Odun kısımlı kalan yerleri var. Bu dalları, kalanlarını hepsini şey atacağız. Naylona atacağız. Römorkuna atacağız. Ablam traktörle gelirse hiç olmazsa bir iki defa o da götürsün gel, hani yıksın gelsin. Hem tarla boşalmış olacak. Şuralarda falan kalmış zeytinler.
Böyle canlar. Biz bu şekilde devam edelim. Şunun da araları kesilik. Şu taze ağaçları bıraktı enişte. Şunlar. Ama şu hasar görmüş sanki. Şunu dibinden babam bışkıyla alır gibi geliyor. Şu kenarından. Şimdi bunlar seneye çok güzel olurlar. Çok güzel zeytin olur bunların. Dediğim gibi çok büyük ağaç olduğu için alması zor oluyordu. Alınmıyordu bunlar. Her sene en son buraya bırakıyorduk. En son da dökülüyordu yerden, yerden topluyorduk. Evet. Bu taraf değil. Bu sıra. Heh, evet. Bu sıra bir de başa kadar. Şimdi bunlar rahmetlik anneanneciğimden anneme düşen yer. Herkese birer sıraymış burası. Buradan başa birer tane sıra var ağaç. Ondan sonra kendi anneannemden tekrar vefat edince bir daha bölüşülmüş. Biraz bölük besenek gibi olmuş yani.
Çalışıyor adam demişler ya.
Bir de bu taraf. Bu taraf teyzemgilin. Teyzelerimin yani. Kaç tane teyze var. Evet. Şimdi ben sizi tripoda koyayım. Şu zeytinleri ayıklayacağız. Bunlar zeytiniyle beraber düştü yere.
Vallahi en iyisini yapmış Osman.
Şimdi zeytinlerini ayıklayalım.
Ama
Ondan sonra şöyle annemle Tara'yla odunlu yerini alacağız.
yukarı benim bir yerim vardı diye. Havlunun içinde diye.
Osman ende bir an ait.
Nereye? Allah'ım ya. Altına bir döşek olacak.
Bu çuvalın zırnası yedi mi?
Ya temizlersen atmazsan ondan sonra var.
Vallahi bir yanlışlık olmasa dedim. Bu sıra başa varacak dedim gari ona. Bu sırayı takip et dedim. Bir de dedim dikleri şeyleri.
Bir de bakalım öyle bir şaka de bakalım ne diyecek.
Dedim onu bacanak.
Diyeceğim onu ben akşam. Ulan Mehmet var dedim, sen orada vallahi dibinden buçmuş değil.
Berikiler ben kestim ki diye berikiler geçti diye.
Yanlışlıkla yapmış değil. Yine biri bilmez kesmiş oradan değil.
Herhalde bir iki tane kesmiş diye.
Ha.
Bir iki tane bir şey ama ben diye bu da değilim. Ne etsin be adam. Ama onlar işte bir ara verdik, verdim tarihi ver. Hep kestirttim diyor.
Ya acele enişte dursun bakalım diyeceksin ya. Tarla bir sürü para vereceksin.
Tarla orası adam yol açacakmış narcı diye.
Ha.
İyi bakalım.
Bir de dursa kerimiz o diyecek.
Osman, yani bir şey.
Şu şeyde bak bir baba şuranın dibi de var. Şu köşecikte var ya.
He? He.
Çuval al altına.
Hadi oraya git.
Köşecikte.
Şunları bir temizlerim ya.
Ben de geliyorum hemen yanına.
Hadi oturdum yerden ya.
Ver şunu bak.
Heh. Ama altına çuval al. Vereyim ben sana çuval.
Olsun. Yok yok. Olsun, nasıl acıdı kızım.
Ha?
Nasıl? <laughs>
Acıdı nasıl?
Ay. Bana gülesim yok.
Boş ver. Alışkınız yavrucuğum. Bakarsan iyi olur. Bakmazsan olmaz.
Yavaş adam, kendi işi etme.
Yani acele etme kızım. Dikkat. Seni kaçırırsın da dikkat et.
Araba. Burası. Şimdi bacağın acıdı da. Yuvarlan bari. Yanında var mı keser? Yok.
Buradan mı alacağım?
Şey de ha, yuvarlak şey biraz oluyor. Kendini sonra.
75-75 senelik ağaç bunlar. Böyle işte baksana şimdi de.
Tazeleşsin gari canım, bakım yapalım biraz.
Hı, hakkını kaybetti galiba.
Değil mi? 70 sene sonra bir bakıma ihtiyacı var.
Öyle. Kesiyor. Yukarıdan ille yukarı gidiyor. Kesiyoruz yukarı. Ama şimdi iyi oldular galiba. Öyle oldu. Şimdi varsa normal.
Çekilsen elini.
Burayı bir temizledik mi gari?
Eğer faydası var değil mi?
Bunu da ettin mi?
Ya biraz kesmedik ama.
Bunu kesmeyelim.
Ha.
Sanki şu daha iyi kesiyor dedim.
Aha eğledim onu ben dedim yine eğledim de. Şimdi bizim kaybet.
Yavaş bacağına kaçar öyle. Öyle bacağına kaçar annem. Bırak odunları.
Gari 60-70 seneden sonra bir budamaya, bir gençleşmeye ihtiyacı varmış bu zeytinin.
Ha, gençleşti galiba. Baksana ne oldu.
Seneye gençleşir o.
Seni
Bir bakıma ihtiyacı varmış. Baksanıza şunun gövdesine. Annemin iki katı var.
Var.
Üç katı hatta.
Allah'ım Cenab-ı Allah.
Allah razı olsun damada.
Sağ olsun.
Kendinden
Allah sağlık versin.
Amin amin inşallah.
Bir amcacım da aynı benim kafa bileyim. Bak seyrek çekmiş arası sürmek için.
Ha.
Ben de aynı yaptım.
Babacığım da oturtacağı yerden diplerini topluyor. Arada bir canı durmuyor. Tarayı alıveriyor eline, biz çekişiyoruz annemle. Ondan sonra koyuyor.
Kaç yaşına girdim ben kızım? 49'un hesapla bakalım bir.
73.
Fazla.
73'ü. Ben bile geçtim yok aramıyorum ya.
Anan
49. E tamam işte 73 değil mi?
Bir dakika. 49 50'ye varsa 1, 100'e varsa 51. 20 74'e girdim kızım.
E tamam 74 işte.
Anan da 73 yaşında.
Ben 74 bir yaş sektirmişsin canım.
Şu anda gene de iyi kızım ben.
Hı.
Vallahi 74 yaşında değil gibi yani.
Maşallah iyisin canım, maşallah maşallah bin kere maşallah. Kendi nazarımız değmesin de.
Öyle.
Maşallah.
Şey, Doktor Ercan Bay var. Koluma şey yapmış, püskül açılacağında. Osman Bey kaç yaşındasın dedi. Hocam dedim ben. Mesela o gün benimde 72 yaşındayım. Ulan hiç göstermeyin dedi.
Allah.
Sağ ol hocam dedim ben de.
Babam da gari o seneden beri herkese öyle der. Doktor bana 72 yaşında göstermedin diyor der. Herkese öyle söyler babam, bak bu sefer bir de size söyleyiversin.
Bu da şişmiş değil mi?
Aynen. Şimdi babam öyle hastaneye gitti mi gari takımını giyer de gider. Baston yutmuş gibi öyle dimdik gider gari, kafayı da kaldırdı mıydı babam?
Ee,
Ay ay.
Ayşe İnci. Benim diyaliz doktorum mesela şeyde, nefroloji.
Hı.
Bir baktım arkamdan gelmiş. Böyle benim bir üstü Osman amca maşallah dedi, dimdik gidiyor sen dedi bana.
öyle etti, çiğnetti.
Sen de var mıydın kızım?
Vardı, ne vardı?
Vardım herhalde, ben de vardım.
Aha doğru.
Vardım.
O da yayan ha otobüsten benmiş. Yoksa şeyden mi? Biz de yayan var gidiyor hastaneye doğru.
Senin arkandan geliyormuş herhalde, sana yetişememiştir. Dimdik gidiyor amcanın biri demiştir.
Ha, bir de
Bir de bak,
Bir bakmış hastası.
hastanenin içinde baktım orada.
Kendi hastası çıktı.
bir de baktı kendi hastası.
He.
Biliyor yani bilmem ya.
Bilmem mi? Hastalığını hep 100 hasta olsa bilir. Elinden geçenleri de. Doktorlarımıza,
Amin, amin.
Evet.
hemşehrilerimize,
Amin inşallah.
Çok.
bakancıklara,
Hepsine de öyle. İyi doktorlara iyi davranacağım. Ben bilmem.
Öyle.
Şimdi bak mesela doktor geldiği zaman vallahi ayağa kalkar. Hürmetimi gösteririm. Bak ben 74 yaşında ama onlar 35-40 yaşında adama hürmetimi gösteririm.
Doğru.
Evet.
onlara muhtaç.
Onlara muhtacız yani. Hürmetini göster. Adamlar tahsil yapmış.
Hı.
Öyle.
Öyle yavrum, öyle çocuğum.
Vallahi hemen gördüğüm zaman hemen toparlanırım. Esas söze geçerim yani.
Öyle.
Allah zeval vermesin doktorlarımıza.
Allah razı olsun.
Amin, amin inşallah. Onlar da bize dursun canım şimdi. Biz de bak, bizler de bir çiftçiyiz bak.
Hı.
Yetiştirmezsek, üretmezsek onlar ne yiyecek? Onlar bize muhtaç, biz onlara muhtacız canım.
Öyle öyle. Tabii tabii.
<laughs> Değil mi?
Tabii köylü,
Aynen.
Çiftçi,
Ya Mustafa Kemal
köylü şehirlinin.
çiftçi geleceğin milletin efendisidir.
Atatürk'ün, evet
Hı, tabii.
Bizler zeytin üretmesek, sebzeyi üretmesek şehirliler ne yer?
Mustafa Kemal Atatürk'ümüz demiş diye.
Biz ne yeriz dedi bayanın biri pazarda.
İyi.
Allah razı olsun dedi köylülerimizden dedi.
Hı.
Biz yetiştirmesek hani biz para veriyoruz dedi. Siz de yetiştiriyorsunuz dedi.
Tabii.
Doğru.
Sizden dedi Allah razı olsun dedi. Ben de sizden de dedim gayrı. Hani bir sosyete bir kadıncık öyle dedi bana.
Doğru.
Köylü şehirlinin efendisiymiş. Öyle derler bu.
Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi doğru yani.
Bak Tara'nın biri orada altında kaldı sonra.
Nerede?
Ya dal dedim altın demiş.
Benim tarla da orada kaldı.
Altında kalmasın kızım.
Altında kalır da ararız.
Seçik dallarda oldu mu bir daha sökmeye gidersin.
Arattırıyor.
Şimdi arkadaşlar benim YouTube'dan bir arkadaşım var, Sevim Kıyak diye. Ara ara Instagram'dan da bana mesaj atar. Bana öneriler sunar. Şimdi en son attığında teyzeme alın da teyzem yorulmasın demişti. Şu zeytin toplama makineleri çıkmış anne.
Ya.
Hatta bana videosunu atmış. <laughs> Bizim buralar aslında düz o alan olsa çok güzel.
Düz değil ki ne?
Böyle makineyi böyle kalktırıyorsun, böyle silindir gibi bir şey.
Hı.
Götürüyorsun zeytini, hani iğneleri var sanırım, zeytinleri topluyor döküyorsun.
Hı.
Şimdi o geldi aklıma şimdi, bizim buralar şöyle düzlük olsa ne güzel olurdu değil mi?
Olsa alırdık anam da baksana bir.
Ha, bağ bahçe hani bu şekilde otluk şey olmadığından, düz olmadığından aslında düz alanlar için güzel.
Düz değil. Düz değil.
Evet, düz değil. Şöyle bir baksanız hani silindir şeklindeydi. Şöyle yer falan düzgün değil bizim. Düzgün olsa bir de ot olmayacak fazla. Bizim burası sırf ot. Şimdi toplarken aklıma o geldi.
Sağ olsun gene akıl etmiş.
<laughs> Sağ olsun. Ha, sağ olsun.
Sağ olsun gene beni düşünmüş, akıl etmiş kızcağızım benim.
Sağ olsun. Teyzemi yormayın. Teyzemi alın. Teyzemi yormayın bu şekilde falan diye atmıştı hatta videosunu.
Hı. Sağ olsun kızcağızım. Beni o kadar düşünmüş ya yeter.
<laughs>
Kendisi almış kadar oldu bak bana.
Abu.
Tabii.
<laughs> Doğru.
Düz olsa alırız. Alınmayacak diye bir şey yok annem.
İşte.
Ama bizim yerlerimiz böyle ot var.
Yerlerimiz düzgün olsa hakikaten aslında şey olabilir.
Düz olsa olur ama böyle düz değil.
Evet. Bir de biz altına bez yazıyorduk da örtü yazıyorduk arkadaşlar.
Ha, biz bez yazarız.
Dün kestiğimizde ağaç çok büyüktü. Yani kesilen dal dışarıya fırladı ve hani kalanı da artık yere indirdik nasıl olsa.
Ha, işte onun için. Dallar çok büyük olduğu için.
Heh.
Öyle olmasa biz hiç yere dökmeyiz.
Yere dökmüyorduk aslında, böyle yere dökülenleri, önceden dökülenleri alıyorduk.
Hı.
Hı hı.
İşte tabii dal çırptığında her yere uzak gitti.
Evet.
Çiziklerden atıyor içine.
Ben de atıyor, at, at.
Oh, vallahi yorulduk arkadaşlar. Videomu kapatayım dedim. Saat ikindi ezan okundu. Biz yemek yedik. Kahvaltıyı burada yaptıydık. Geç yaptık biraz.
Çayımızı
Yemeğimizi yaptık. Tekrar bir daha çay içtik. Ondan sonra bir daha işe başlayacağız. Ah, bu videom böyle bu vlog gibi olsun istedim. İşte böyle canlar. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Kapanışımı yapayım. Unutmadan, bazen unutuveriyorum kapanışı yapmayı. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hı.